Evet sayın izleyicilerim biliyorsunuz ki benim şöyle tatlı güzel bir eşim var böyle de dünyalar bizim böyle bir kızım var <gülüyor> <gülüyor> neyse ben eşim <laughs> şimdi bizim kızımızın biliyorsunuz biz e, bir ay önce, bir buçuk ay önce yani takriben 45 gün önce e, Suheilan'ın vatandaşlığına başvurmuştuk e, ve bugün gidip kimliğini alabilmemiz adına bize kağıt verecekler. Şimdi bugün oraya gideceğiz. Birazdan şimdi araca bineceğiz ve gideceğimiz asan hizmetin orada ineceğiz. Orada inince de size burada nasıl vatandaşlık alınıyor bunu anlatacağım. Bunun için hangi evraklar gerekiyor? Yani annesi veya babası Azerbaycanlı olup da Türkiye'de veya dünyanın başka ülkelerinde doğumu gerçekleşen çocukların Azerbaycan'da nasıl vatandaşlanıyor? Bunu anlatacağım ve onun haricinde de eee Vatandaşlık nasıl alınıyor? Onu da bir ufak aktaracağım. Şimdi biz Asan Hizmete doğru geçelim. Orada görüşürüz. Şimdi geldik. Biliyorsunuz burası bu duvar benim meşhur duvarım. Bu Asan Hizmete geldikçe bu duvarın önünden açıyorum. Şimdi biz böyle e, buradayız. Anlat e, şey anlatacaktım. Şimdi burada biz mesela geldik e, Soyadağ'a, vatandaşlık alacağız, bunun için gerekli olan evrakları söyleyeyimdir. Soyadağ'ın nüfus cüzdanı, bizim evlilik cüzdanımız, benim kimliğimin fotokopisi önlü arkalı, annesinin kimliğinin fotokopisi önlü arkalı ve konsolosluktan alacağınız uluslararası doğum belgesi. Onu konsolosluktan alıyorsunuz, bilginiz olsun, o doğum belgesi veya Türkiye'den ee, bunu kaymakamlık veriyor. Yani Nasos müdürlüğünden alıyorsunuz diye biliyorum. Bunu alıyorsunuz. E, burada da tercümeye getiriyorsunuz. Yani Azerbay e, Azerbaycan Türkçesine tercüme oluyor. Ve daha sonra bu evrakları veriyorsunuz ve bekliyorsunuz. Onlar size bir tarih veriyor. Diyor ki şu tarihte gel. E, sana vereceğimiz evrakla buradan kimlik almaya geçebilirsin diye. Şimdi biz o evrağı almaya geldik. Allah'ın izniyle. E, hariçten Mesela vatandaşlık alacaklar için Azerbaycan'da çifte vatandaşlık yok. Bakın hariçten alacaklar için. Yine de emin olmamakla beraber ama bildiğim bu şekilde araştırdım. Mesela ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Orada doğdum. Geldim buradan Azerbaycan vatandaşlığını alacağım. Azerbaycan bana diyor ki ben sana vatandaşlık vereceksem kendi ülkenin vatandaşlığından çıkacaksın. Bunu size söylüyor. Ama siz Azerbaycan'da doğduysanız yani Azerbaycanlıysanız hariçteki bir ülkenin vatandaşlığını alıp çifte vatandaş olabiliyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Ee, yani Azerbaycan vatandaşları çifte vatandaş olamıyor diye bir şey yok. Sadece hariçten gelip Azerbaycan vatandaşlarını alacak olan kişilerde burada böyle bir sohbet var. Ama istisnaları var mıdır onu bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Benim öğrendiğim, araştırdığım kadarıyla bu şekilde ben de burada sordum. Bu cevabı aldım. Yani çünkü ben biliyorsunuz ki biz resmi olarak Ayten'le 9 senedir evliyiz. 24 Nisan'da Allah'ın izniyle inşallah 10. senemize gireceğiz Mutlu Mesut. Şunların şu halini görüyorsunuz değil mi? Mutlu Mesut 10. senemize gireceğiz. Ee, ben de düşündüm acaba hani ben, ben de vatandaşlık al, alayım mı diye. Ee, bana verilen cevap bu şekildeydi. O yüzden ben gerek duymadım. Ama Süeda'yı alacağız çünkü Süeda için bu istisna bir kural. Çünkü Süeda'nın annesi Azerbaycanlı, o burada alabiliyor vatandaşlığını çifte vatandaş olacak. Fakat e, şöyle şunu söylemem gerekiyor ki sizi yarın bir gün şöyle daha büyüdü. Üçüncü bir ülkenin vatandaşlığını almak istediği zaman Türkiye'nin ya da Azerbaycan'ın vatandaşlığından çıkar. Çünkü benim bildiğim bir kişi en fazla iki ülkenin vatandaşı olabiliyor. Üç ülkenin vatandaşı olamıyor. Ama e, bunun istisna kuralları var mıdır yine? Onu da bilmiyorum ama internetten falan araştırdığım zaman gördüğüm bu yani. Bir İnsan ancak iki ülkenin vatandaşı olabiliyor Süedal'da yarın bir gün büyür Hayat ne getirecek belli olmaz Başka bir ülkenin vatandaşlığını almak istediği zaman istemediği bir tanesinden çıkar Yani bize bunu düşünerek Hem de onun burada eğitimini alabilmesi Çünkü biliyorsunuz ben önce gideceğim Ve onlar 2-3 ay sonra gelecek O sürede de Süedal'ın burada eğitimini gerçekleştirebilmesi adına Ona buradan vatandaşlık almamız lazım Ki Azerbaycan vatandaşlığında Zaten onurla gururla alsın Evet, gez, geldik. İşimizi içeride hallettik. Biliyorsunuz ki içeride kamera açmak yasak. Yani şöyle hallettik, şu evrağı aldık. Yani artık Süeda'nın e, Azerbaycan vatandaşlığını almasında bir engel olmadığına dair böyle bir kağıt aldık. Bu kağıtla beraber buradan kimliğe başvuracağız. E, bugün çok kalabalıktı. Gerçekten aşırı bir kalabalık var ve biz içeride sorduğumuzda da bugüne yetişmeyeceğini, <laughs> i̇şte bu yumurcak için burada uğraşıyoruz. Şöyle daha bırakız Ondan sonra bugün yetişmeyeceğini belirttiler. Dediğim gibi yani şu evrağı almak için bile biz burada nereden baksanız iki ay uğraştık yani. iki ayımız sadece bu evrağı alabilmek için. Yani kızımın burada Azerbaycan vatandaşlığını hak edip hak etmediği ile ilgili. Ee, çok şükür Allah razı olsun. Ee, olumlu cevabımız çıktı. Zaten bir sorun olacağını da zannetmiyorduk böyle aldık kağıdımızı dediğim gibi çok kalabalık içerisinde hani bildiğiniz gibi değil ya hani nasıl desem şu anda saat mesela 1 e, biz geldiğimizde saat 11'di biz 2 saatte işimizi halledebildik ki şu kağıdı alacağız sadece bu kağıdı almak için bile bir sıra alıyorsunuz hazır olan kağıdı gayet yani normaldir işleyiş hiçbir şekilde e, ondan sonra kimliğini alalım dedik hani yukarı fin numarası diyorlar yani bizim TC kimlik numarası gibi e, fin numarası alacağız ilk başta onu alabilmemiz için bile Der ki bugün değil bugün alamazsınız Bir uygulama varmış aplikasyon Telefonumuza birazdan onu yükleyeceğiz Oradan tekrardan bir sıra alacağız Ve geleceğiz Dediğim gibi Azerbaycan'da Arkadaşlar sonradan evlilikle vatandaşlık alınabiliyor Onu da öğrendim Yani ben IT'nin üzerinden vatandaşlık alabiliyorum Tabii bunun için de gerekli Kaydeler, kurallar, evraklar var Bunları vermemiz gerekiyor Bunun için vatandaşlık alabiliyorum Kızım burada vatandaşlık alabiliyor Bunda sıkıntı yok ama onun haricinde hani burada yatırım yaparak vatandaşlık alınıyor mu onu bilmiyorum. İşin i̇şte açıkçası e, sormadım yani. Ama bu şekilde vatandaşlık alınıyor. Yani burada evlenerek yani bir Azerbaycan vatandaşı evlenerek Azerbaycan vatandaşlığını alabiliyorsunuz. E, videonun başında da söyledim. Eğer anne veya babası Azerbaycanlı olup eşi hariçten yani yurt dışından biri ise onun da nasıl e, vatandaşlık aldığını anlattım hangi evrakların gerektiğini. Ee, süreç uzun yalnız onu size söyleyeyim Ve biraz da Biz şu ana kadar e, bu evrakları hazırlarken Sadece buraya ödediğimiz paralar e, 160 manat Onu bilginiz olsun Yani şu ana kadar 160 manat ödedik Kimlik hariç daha gideceğiz kimlik parası vereceğiz O da hani 5-10-20 manat Belki de 30 manattır bilmiyorum ee, Yani onunla beraber herhalde 200 manatı falan ortalama bulacaktır bu da Türk parasıyla 2.500 iki iki, yani 2500 liraya denk geliyor diyin siz yani. 2250 de 2500 değil. Böyle bir Türk lirasına denk geliyor. Bugünümüz burada geçti. Gördüğünüz üzere Hasan Hizmet'teyiz. Burası e, Köroğlu metrosuna yakın. Köroğlu diye geçiyor. 5 sayılı Hasan Hizmet. Türkiye'den gelecek olan öğrenci yani öğrencilerin Türk vatandaşlarının oturum izinleri e, burada burada alınması, işte vatandaşlık işlemlerini nesini 5 nolu asan hizmet yapıyor. Bilginiz olsun. Buradan izleyen, Türkiye'den izleyen vatandaşlar buraya gelip bir Azerbaycanlı beyle veya bir hanımefendiyle evliyseniz eğer siz de burada gelip oturun vatandaşlık gibi işlemler yapacaksanız bunu sadece 5 nolu asan hizmetle yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ben Ayten'im de böyle almış telefonla eline biraz daha ailemizin içine dönelim. Bu şekilde. Ah kızımdan bir... Ah tut bakayım. Bak vatandaşlığını tut elinde. Şöyle güzel tut ama. Buradan tut. Şöyle. Bak bakayım kameraya. Bir fotoğrafını çekeyim. Şöyle saçlarını düzelteyim kızımı. O babası kurban olsun. Şimdi kaldır kağıdını. Güzelce bir... Ay biraz aşağı indir. Yüzün kızım. Tamam ha. Tamam. Kaldır. Hop tamam. Böyle kızımın da hatırasını çekeyim. Vatandaşlığı hak etti ya, çekmek lazım. Eee, mutlu musun? Bak, bu harfinde. Mutlu musun? Bu kız 5 yaşında daha. 6 olacak. Tamam, tamam, sakin, tamam, sakin. Saki. Ama bak, şey izliyorlar şimdi. Bu kadar böyle şımarıyorsan, bu sadece şey tek... Aa, buna bak. Nasıl babasına falan şımarıyor. Böyle ya. Biz mutluyuz böyle bir gün geçirdik. Kızımın, dediğim gibi ben Azerbaycan vatandaşı olmasından onur ve gurur duyuyorum. Sonuçta burası da bizim ülkemiz. Güzel yer yani böyle. Böyle anlar böyle anlarımız güzel. Allah herkese nasip eder inşallah. Gerekenlere. Böyle yani bir etrafımız var. Birazdan çıkacağız. Ayten burada telefonla uğraşıyor. Bir işleri var. Halletsin işleri bitsin. Sonra kalkacağız işlerim vardı bir şeyler yapacaktım işte tırnak mırnak onları yaptırsın ben de bilmiyorum biraz belki şehri gezerim dolaşırım size biraz etrafı göstereyim burada böyle hava güzel sıcak kama kapalı çok da böyle güneşli ama sıcak yani ara ara güneş açıyor güzel bir Azerbaycan gününden Bak, YouTube videosunun altına yorum yapan arkadaş. Yok bir şehir ismini söyleyemiyorsun. Ya ondan sonra sen daha Azerbaycan diyemiyorsun. Kardeşim Azerbaycan, Azerbaycan. Kardeşim önemli olan benim ağzımla ne dediğim değil, yüreğimde ne hissettiğim. Bana oradan boş yapma. Bunu da söyleyeyim. Da canım sıkılıyor yani. Gelmiş oradan onu söyleyemiyorsun, bunu diyemiyorsun e kardeş sen çeksen konuşsan söyle ben böyle konunun başını bakın bizim bu youtube videosunun serisinin başını bilmiyor ondan sonra gelmiş biliyorsunuz biz burada hani Azerbaycan'da kalıcı olmadığımızı söyledik biz buradan göçeceğiz terekeme gibi terekeme miydi terekemeler gibi <laughs> göçebilir hayat yaşıyoruz biz bu mantaliteyle çıkmışız e ben de boş zamanında Azerbaycan güzel ülke temiz bir ülke insanları güzel yani 3-5 kişinin de böyle yüreğine dokunabilirsek, buraya 3-5 bir turist çekebilirsek, Azerbaycan'la ilgili böyle olumsuz düşünen insanlar varsa, onların da böyle düşüncelerini olumluya çevirirsek, onun peşindeyim. Yorumlarda kalkmış beni düzeltiyor. Bana diyor ki, onu öyle demeyeceksin böyle. Kardeşim ya, ben onu öyle söylemiş olabilirim. Ama bu benim bunu art niyetle söylediğim, kötü niyetle söylediğim anlamına gelmiyor ki. Öyle de bir şey yok. Allah da korusun benim öyle bir niyetim de yok. Benim başıma öğretmen kesilmiş bir tanesi var. Bütün videolarda beni düzeltiyor. Bütün video. Bunu yanlış söyledim. Böyle söyleyecektim de şöylesin. Yok Azerbaycan'da oturuyorsun da işte sen daha Azerbaycan demeyi bilmiyorsun da. La ben her şeyi biliyorum kardeşim. Ama bak konuşuyorum. Etrafı gösteriyorum. Ben günlük yani dediğim gibi video atarken düşüncelerimi aktarıyorum samimi bir şekilde yapmacık olmaya çalışmıyorum. Şunu yapabilirdim. Tek tek konuşabilirim size isterseniz. Azerbaycan, Şamahı bölgesi çok güzel. Harika. Abi ben doğal oluyorum. Böyle konuşmuyorum. içimden geldiği gibi konuşuyorum. Ne yani? Böyle bir çekim videoları. Çoroğlu. Ah, neydi? Çoroğlu. <laughs> Hasan Hıdmet. Çok güzel. Böyle mi konuşuyor? yanlış yapmayalım, doğru söylemeye çalışalım. Daha bırakın oğlum bunları ya. İşte siz beni anlıyorsunuz, ben sizi anlıyorum. La rahat olmayın, başa düşer. Siz neyin kafaya taktınız bu kadar? Seviyorum da ben bu ülkeyi. İnsanını seviyorum, çok güzel, misafirperver. Anlatıyorum her seferinde. Sen kalkıp orada bana hakaret ettiğin zaman veya hatta Türk, Türkler şöyle işte, Türkler böyle dediğin zaman güzel kardeşim, ben senin burayı, bu toprakları övmeye kalkarken sen gömmeye kalkıyorsun. Yapma. O tarz şeyleri yapma. Allah Allah ya Allah'ım şuna bak. Hallere bak bak bak. Hallere bak. Kızım o süpürge mi? Hayır süpürge mi? suya daha <laughs> bak. o da geçmiş oradan. Bu Yok TikTok o izliyor olur mu sen sorun ne Ben <laughs> böyle bir şey olamaz. Allah'ım. Ay gel. Yani Şimdi seni izliyorlar. Kanalıma abone olma arkadaşlar. Sessiz söyle bakayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like <laughs> atın. Valla ben söyletmedim. Kendi söyledi. Kanala abone olmayı gerçekten unutmayın. Ee, videolarımızı beğenin, yorum yapın, daha çok kişiye ulaşalım, daha çok insanlarla videoların altında sohbet edelim. Görüyorsunuz ben hemen hemen yani e, düzenli izleyenler oluştu çok şükür Allah'a yani onlara buradan ayrıyetten teşekkür ediyorum, düzenli izleyip yorum yapanlara yani tek tek isimle vereceğim bundan sonra. Ee, onlara da ayrıyetten buradan teşekkür ediyorum. Dediğim gibi e, ben her videoya yorum yapmaya çalışıyorum görüyorsunuzdur. Beğeniyorum. Yorum yapıyorum. Cevap vermeye çalışıyorum. Hoşuma gidiyor. Sağ olun. İyi ki varsınız. İyi ki sizler varsınız. Tamam tamam. Up. Bir dakika şimdi video çekeyim. Tamam söyle ama şımarmadı. Anneni rahatsız etme o kadar da. Üstüne çıktı annesinin. Neyse. Ee, dediğim gibi kanala abone olun. Youtube'da videolarımızı beğenin. Dilerseniz Instagram adresimde koyuyorum videolara. Oradan da hani özel bir şey sormak isterseniz yazın. Cevaplamaya çalışırım. Bilgi edinmek isteyen veyahut da yardımcı olmak isteyen, yardımcı olmak isteyen derken hani şu açıdan. Hani şurada şöyle bir yer var kardeşim. Hani bana tarif edebileceğin, nasıl oraya gidebileceğimi ne yapabileceğimle ilgili. Burada olduğum süre içerisinde. Ve bir de ben güzel bir haber aldım. Videoyu kapatmadan onu da söyleyeyim hemen. Hani ben daha önceki video dedim ya burada 60 gün işimiz uzadı. Hayır, ayın 17'sine yani e, April'in 17'si ne bize randevu verdi konsolosu. Büyük ihtimal Nisan ayı içerisinde ben buradan öncelikle inşallah bir terslik olmazsa ya Rabbim sana kurban olurum. Çıkacağım. Bu yani süreç kısaldı yani 60 gün değil. Yani maksimum diyelim ki Nisan ayının sonu yani April'in sonu diyelim. Böyle Abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Görüşürüz.